Tekrardan merhabalar, iyi akşamlar. Akşam izliyorsanız nasılsınız, iyi misiniz? Umarım çok çok iyisinizdir. Evet, bu akşam sizinle ilgili aklınızdaki kişi ne durumda? Merak ediyorsanız hemen açılıma başlayalım. Yine bu iki destemi kullanacağım arkadaşlar. Evet, önce tabii ki akşam enerjileri. Yeni gelenler için bunları papağan gibi aynı şeyleri söylüyor da demeyin sonra. Çünkü yeni katılan arkadaşlarım var. Onlar için tekrar ediyorum. Onlar da hoş gelmişler. Evet, tam şu anda herhangi bir zamanda denk gelebilirsiniz. O denk geldiğiniz anda kendi güncelinde aklınızdaki kişi ne durumda? Yıldızlar, yüzük, kitap, kırbaç. Evet. Net olarak şunu söyleyebilirim. Şu an ne durumda diyorsanız, göremeyenler var, e, muhtemelen izleyenler içinde bilgi sahibi olmayanlar var, uzak mesafede olanlar var. Hangi enerjilerde diye merak ediyorsanız, üzgün ve acı içinde bu kişi arkadaşlar. Şundan dolayı üzgün, yani ciddiyet istiyor, bir teklif istiyor fakat bu teklifi yapamamış. Ya da, e, işte aranızdaki durum gizli. Yani şöyle söyleyeceğim, acı çeken birisi var. Ayrılık acısı çeken, çok net. Ayrılık acısı çeken, hayatında pek çok şeyin, e, kontrolünü kaybetmiş birisinden de bahsedebiliriz. Şansa ihtiyacı olan artık. Yani, e, merkezinde bakın kitap kartı, e, kapalı geldi. Daha önce açılımları izlediyseniz kapalı kitap biraz gizem demektir, sır demektir, gizli saklı durumlar demektir. Ya herkesten bu durumu gizliyor, kimse bilmiyor bu kişinin iç dünyasını veya burada gizli saklı konular var. Ez, e, bu aklınızdaki kişi evli mi arkadaşlar? Evliliğini mi gizliyor? Hayatında ba-, ciddi başka birisi mi var? Ya da böyle bir durum yoksa bu kişi evlilik, evet, ciddiyet istiyor. Fakat bunu yani yapacak veya bu teklifi yapması, yüzükle, yüzük teklifi, bakın yüzük teklifi ne? Evlilik teklifi, yüzükle gelecek fakat bunu yapamıyor. Ee, bunu yapmasının önünde gizlediği bir takım engeller mi var? Bu durum acı veriyor bakın. Bu gizlediği konular her neyse bu durum acı veriyor. Yani bu teklifi siz bekliyorsunuz. Neden teklif etmiyor? Veya çok süreç uzadı, neden sonuçlanmıyor diyorsanız burada bir sebep var. Evet. Fakat bunu söylemek istemiyor sanki. Sizin bilmenizi istemiyor.
Bazen insanları anlamanız zordur arkadaşlar. Sizin mesela sıradan gördüğünüz bir şey başka bir kişi için çok olağan dışı bir konu olabilir. Sizin kınayacağınızı düşündüğü bir durum olabilir. Veya dediğim gibi istisna burada gizli bir durumu vardır. Başka birisi vardır hayatında. Onu saklıyordur. Bu konu yüzünden elinden de bir şey gelmiyordur. Acı çeken birisi var. Bazen evli olan, ilişkisi devam eden arkadaşlarım da izliyor. Onlar için bence bu kişi evliliğini kurtarmaya çalışıyor. Yani şu an ayrıysanız bundan dolayı acı çekiyor. Sizinle ilgili anlık enerji. Tabut, güneş, fareler, kale, köpek. Sadakat konusu var burada. Arkadaşlar şöyle söyleyeceğim. Beni izleyenlerin çoğunluğu şu an ayrı olan kişiler belli ki. Ayrılık acısı var burada. Ayrılık durumu var. Bir, hem de ciddi bir ayrılık. Öyle hani e, küstüm oynamıyorum modu değil sanki. Ciddi bir ayrılık var burada. Veya şöyle söyleyeceğim, uzun sürmüş bir ayrılık var. Eğer biz ayrı değiliz diyorsanız bu kişi, ya bir kayıp enerjisi var arkadaşlar. Çok net. Gerçek bir kayıp durumu da olabilir. Yani bir üzün, derin bir üzüntü var. Her şey güneş kartı geldi. Çok güzel. Her şey aydınlanacak. Umutlu. Sizinle ilgili, ikinizle ilgili umutlu. Karanlık durum kalmayacaktır. Ama burada çok yıkım var bakın. Bitiş var. Fareler var. Birileri araya girmiş. O fareleri düşünüyor. Kötü niyetli kişiler olabilir. Ee, en az dört kişi. Aranıza giren kişiler var veya bu kişinin kafasını karıştıran kişiler var. Bazen de bu durum, altındaki kart neydi? Gizli olma durumu. Eğer öyle gizlilik durumu var ise, yasaklı durumda olanlar kendilerini biliyorlar. İşte biliyorsunuz o ilişki tiplerin bu durumda çok beynini kemiriyor bu kişinin. Ama işte sadakat konusu, iki arada bir derede kalma durumunda olanlar da var. Fakat umutlu. Güneş kartı varsa tüm kötü enerjiler gider. Kale dimdik ayakta diyor her şeye rağmen. İlişkiniz sağlam. Ama çok iyi zikzaklı gördüm ben burayı. Çok iniş çıkış var. Net değil yani enerjisi. Gücüm de yok diyor. Takatim de yok diyor. Uyan bir güçlü birisi aslında. İstese sorunları çözer ama halim de yok diyor. Evet. Bu akşam sizinle ilgili ne durumda? Yine tarot destemle.
Üstüne güneş kart. <laughs> İki tane güneş göstereceğim. Çok güzel. Kupa kraliçesi var burada. Sevgi dolu kupa kraliçesi. Karşılıksız seven kupa kraliçesi var. Veya kral gibi algılayabilirsiniz. Sevginiz, ilginiz, şefkatiniz onu aydınlatıyor. Tüm karanlıkları aydınlanıyor. Güneş ışığı gibi. Hiçbir karanlık kalmıyor sanki içinde. Ve iki tane güneş var. Çok güzel. Double güneş. Yani sen ol da kim giderse gitsin. Ne olursa olsun, ne biterse bitsin hayatımda diyor. Boynu bükük bir kraliçe. Belki de sizi boynu bükük bıraktı. Sevginiz boşa çıktı. Ama bu, bu durumu sanki netleştirmek, artık e, gönlünüzü kazanmak isteyen, yeniden sıfırdan başlangıç yapmak isteyen birisi var. Bir çocuk var sanki. Burada çocuk figürü var. Yaş farkı mı var arkadaşlar aranızda? Veya bir çocuk durumu mu var? Değnek kralı. Evet, çocuk çocuk konusu çok geldi. Erkek çocuk olabilir ama zorunlu değil. Çocuklarla ilgili konular, çocuksu tavırlar. İlk taraflardan bir tanesi daha genç, diğeri daha yaş almış olabilir. Hmm. Ve çocuk ruhlu birisinden bahsedebiliriz. Benim burada aldığım enerji, evet, bir ikilem var burada. Saka-, sadakat konusunu çok sorgulayan birisi var arkadaşlar. Yani burada sadakatsizlik yaptıysa bu durumundan dolayı, e, bu durumu sorgulayan, yani güven sorunları yaşanmıştır, bunu sorgulayan. Burada sanki siz sorguluyorsunuz. Acaba ona tekrar güvenebilir miyim, güvenemez miyim? Bu, bunu düşünüyor bu kişi. Fakat şunu söyleyebilirim. Merkezde de çok bariz bir değnek kralı var. Eylemsel bir kral var. Yanına prens verdi ama kral da peşi sıra geldi. Yani bu kişi ne olursa olsun, bakın kupa kraliçesi küs, küsmüş sanki, arkasını dönmüş. Değnek kralı da ona bakıyor, gönlünü almak için böyle çocuksu tavırlar içine girmek istiyor. Yani sizin gönlünüzü almak istiyor olabilir. Eyleme geçecek olan bir kral var. Eyleme geçmeden önce kendi ayaklanmadan oturuyor bakın bu kral. Ee, yani dile, biliyorsunuz krallar emirlerini aracılar vasıtasıyla uygulatır. Yani burada dolaylı yollardan size adım atacak olan birileri var veya küçük adımların sonucu büyük adımlar olabilir. Gönlünüzü almak istiyor. Size adım atmak istiyor bu kişi. Eylemsellik var burada, yoğun bir hareketlilik var. E, fakat siz onu kabul eder misiniz, etmez misiniz? Ya da bu sadakatle ilgili bir konu var. Şimdi altına kart alacağım, kendini belli eder. Bu konuyu sorguluyor. Dediğim gibi arada çocuklar olabilir, çocuk konuları, çocuk engeli. Bazen arkadaşlar iki tarafta bekardır fakat çocuklar vardır. Çocuklar istemiyordur. Yani bu da olabilir değil mi?
Evet. Burçlar da söyleyeyim. Aslan, yengeç net. Aslan ve yengeç çok net. Balık da net. Yay da net burada. Geri planda terazi var. Devam edelim. Güzel. Ay paranın gözü kör olsun diye içimden geçti burada. Tılsım beşlisi geldi. Of. Bu da buraya geldi. Şurayı merak ettim. Evet, kafa karışıklığı var arkadaşlar. Detayı değiştirdiğim zaman, ne durumda dediğim zaman geceleri uyku uyuyamıyor bu kişi. Gönlünüzü almak istiyor ama alamıyor sanki. Bunu yapamıyor. Ya siz blokaj koymuşsunuz ama en önemli engel de para konular, maddiyatla ilgili konular sanki ya. Maddi sıkıntılar. İkilemde burada. Yani somut şunu söyle, şöyle söyleyebilirim. Şurada kafa karışıklığı bahane değil. Gece uykusuzluğu bahane değil. Yani şunu diyemem burada. Bilinçaltı korkuları yüzünden böyle davranıyor diyemem. Burada çok net bir sorun var arkadaşlar. Ya gerçek anlamda büyük bir para sıkıntısı var. Para konusu çok net ortada ve bu durumu idare, idame ettirmek, idare ettirmek çok zor. O yüzden bitmiş veya biter gözüyle bakıyor. Bazı arkadaşlarım için net iki net sorun var burada. Aynı değerde iki sorun var. Bakın para ikilisi. O mu? Diğeri mi? Çok büyük bir yokluk enerjisi var. Boşluk enerjisi var. Huzursuz, sizinle ilgili ne durumda dediğimde detaylara e, açtığımda çok gergin. Evet, aslında çok mutlu olabilirdik diyor. Fakat e, bir şeyler yıkılan kuleyi verdi arkadaşlar. Artık olmaz formatında. Artık olur mu? Şok yaşanmış sanki. Merkezde bir şok yaşanmış. Ya da hiçbir şey eskisi gibi değil formatında. Kafası çok karışık. İkilemleri çok fazla. Kılıç ikilisi, tılsım ikilisi. Alt alacağım kartlar bizi biraz daha netleştirecek. Burada baskın burç yok. Geri plandan ikizler var. Akrep var. Oğlak var. Boğa var. Evet, para sorunu çok net var arkadaşlar. Yani şu, şu grupta özellikle çok var. Bakın geldi. Para üçlüsü. Ama aşk da var. <laughs> Çok güzel. Güzel başladı, güzel bitirdi. Bakın. Ne olursa olsun seninle. Evet, koşullar dengede durmakta zorlanıyorum. İdare etmekte zorlanıyorum. İdare etme durumu var. Fakat seninle kutlama yapmak istiyorum. Seninle düğün dernek yapmak istiyorum. Nişan ya da tören veya seninle bir çatı altına girmek istiyorum. Bir e, ev olmak istiyorum. Ve duygularım doldu taşıyor. Artık sabredemiyorum diyen birisi var.
Fakat bakın burada çalışıyorum. İkimiz için çalışıyorum. Anlaşmalar yapıyor. Belki bağlantılar kuruyor. İş sorunu yaşadıysa o iş sorununu, para sorunu yaşadıysa para sorununu çözmeye çalışıyor. Çünkü seni de kaybetmek istiyor. Asla kaybetmek istemiyorum seni diyor. Seni kaybetmek istemiyorum. Emek harcıyorum. İkimiz için çalışıyorum. Çabalıyorum. Aşkımız için uğraşıyorum diyen birisi var. Yani bu kişi şurada söyledim bilmiyorum. Çok inişli çıkışlı geldi bu açılımda. Çok yükseliyor, çok düşüyor. Çok yükseliyor, çok düşüyor. Yani bir anı diğer anını tutmuyor. Son, gerçekten sizi özlüyor mu? Ay arkadaşlar çok güzel geldi bakın. Yani aile kurmak, aile olmak, sen benim ailemsin. Hayallerimsin diyor. Şurada ölüm kartını niye verdi? Aşıklar. Aslında ben konuyu anladım da evet çok net. Şimdi arkadaşlar bu kişi, siz tripli misiniz, tavırlı mısınız? Çizgi mi çektiniz bu kişiye karşı? Çok net. O beni kabul etmez ki. Ben onu seçtim ama beni seçmez ki artık. O artık ayakları üstünde duruyor. Onun artık bana ihtiyacı yok. O o kadar güzelleşti ki, çekici hale geldi ki. O çok bağımsız veya yakışıklı hale geldi desin erkek izleyicilerim. O el avuca sığmıyor artık. O sınır çekti bana karşı. Ama özlüyor musun? Çok özlüyorum. Tabii ki özlüyorum. O benim güç kaynağım. Onun aşkı, sevgisi benim güç kaynağım. Onun için gözüm kapalı, ne derler? O uçurumdan atlarım. Onun için gözüm kapalı her riske atılırım. Her riske alırım. Ailem dediği kişi sizsiniz. Aile kurmak istediği kişi sizsiniz. Fakat siz tavırlısınız sanki. Ona karşı tavır takınmışsınız. Çok istisna. Minik parantezimi açayım. Şimdi bazı arkadaşlarım için burada şu var. Onu engelleyen başka birisi var ise, bunu varsa arkadaşlar bunu şey yapmayın. Bazen yorumlarda yazıyorsunuz. Yani kafanızda senaryo çok üretmeyin. Hani o net bilinenler için söylüyorum. Mesela burada Kılıç Kraliçesi geldi. Çok sert mizaçlı, duygudan yoksun bir kadın enerjisi. Kral gibi alsın erkek izleyicilerim, erkek enerjisi olarak da. Böyle birisi net varsa aranızda, onu biliyorsanız, bu kişiden kaynaklı da size gele, sanki böyle umutsuzluk durumu var.
Yani bir anne figürü olabilir. Akraba, aile büyüğü, kız kardeş veya eş figürü. Yani aranızdaki durumu istemeyen birisinin engeli de olma ihtimali var. Olanlar, net bilenler alsın. Ama böyle bir şeyi net yoksa hani böyle kurgulamayın. Acaba böyle birisi mi vardır diye kendi kendinizi işkillendirmeyin. E, fakat ben bu iki kişiyi de siz olarak aldım. Siz artık önünüze bakıyorsunuz sanki. O, yani karşıya bakıyorsunuz. Elinizde böyle pozitif enerjilerde kılıcınız ya da çiçeğiniz, ikisi çok zıt ama e, yani tavır takınmışsınız. Bundan bahsediyor. Tabii ki özlüyor. Deste altında ne vardı? E, plan yapıyorum dedi yine. Planlarım var dedi. Şimdi ne yaparmış bu kişi? Ayıralım. Size tavsiye de alalım. Birer tane Lenormand'dan. Karıştıralım, altını gördük çünkü destenin. Size birer tane tavsiye. Şimdi burası ikili ilişki tipleri, burası diğer kişilerin olduğu şu kısım ilişki tipleri. Önce ikili ilişki tiplerinde olanlar. Aha, çok güzel. Ay çok güzel dedim. Ay ne diyeyim sana. Koşturarak gelip gelirken birden ölü taklidi yapan birisi var. Hasta mı olmuş bu kişi acaba? <laughs> Yani güldüğüme şey yapmayın. Yani koşturarak geliyor, bakın birden tık. Düşmüş sanki. Hasta olmuş. Ölü taklidi yapıyor. Çok ironik geldi. İkisi o kadar zıt ki. En zıt iki kart. Çok hareketli, hızlı eylem. Hareketsiz, sıfır hareket. Ne, ne yani bu? İşte zikzak dedim ya arkadaşlar. Bir anı diğer anını tutmuyor. Hmm. Bu, bunu kesen kim biliyor musunuz? Para kraliçesi. Para kraliçesi güçlü bir kadın. Para yönünden güçlü bir kadın. Olgun bir kadın. Parayı kontrol eden. Onu düşününce lak tık duruyor bu kişi. Sanki şuradaki kılıç kraliçesiyle aynı kişi olma ihtimali. Yani mantık çalıştırmayan, engeliniz bir anne ya da aile büyüğü kız kardeş mi arkadaşlar? Veya bir eş, ya eş değil, burada o şekilde almadım. Yani veya siz mi çok güçlüsünüz, sizin gücünüzü düşününce mi bu kişinin modu düşüyor? Burada tılsım kraliçesi net olarak. Siz, sizde büyücü potansiyeli var. Yoktan var etme gücü var. Yani bunu haşa yanlış anlaşılmasın. Sizin enerjiniz çok güçlü arkadaşlar. İstediğinizi elde edersiniz. Şu an nasihata bile ihtiyacınız yok. Nasihat değil, hani böyle tavsiyeye.
Bu kişi burada çok net var bakın. Bu engel, engel bu durduruyor. Bu kişi kimse bu kişiyi durduruyor. Aklınızdaki kişiyi. Diğer, evet ayı. Of, burası da çok melankolik geldi. Ne yaparsın dedim, canım sıkkın. Elim ayağım evet güçlü fakat yeni uyandım. Mahmurluk var, hayal kırıklığı var, üzüntüm var. Ay buraya da bir kart alalım. Ne, ne bu hayal kırıklığının sebebi ne? Niye bu kadar depresifsin? Zamana ihtiyacım var diyor. Ya da çok zaman geçti artık telafisi yok mu diyor bu kişi. Kafasına, beynine yani böyle ışık gitmesine ihtiyacı var diyeyim. Beynine kan gitmemiş bu kişinin arkadaşlar. Biraz düşünmeye ihtiyacı var. Biraz zamana ihtiyacı var. Öyle söylüyor. Ya da bir şeyleri hazmetmeye ihtiyacım var. Yani burada. Çünkü güçlü birisi fakat böyle yeni uyanmış. Hayal kırıklıkları, üzüntüler. Ay. Size tavsiye arkadaşlar, ön yargılı mısınız bu kişiye karşı? Çok mu ön yargılısınız? Kılıç sekizlisi var. Yani eliniz kolunuz ya da bağlı mı? Bu bağlardan aslında kurtulabilirsiniz arkadaşlar. Şu an kendinize eliniz kolunuz bağlı hissediyorsanız bu bilinçaltı düzeyinde zihinsel olarak yarattığınız bir korku aslında. Gerçekte öyle değil. Çözebileceğiniz bir sorun bu sorun. Ya da siz ön yargılı düşünüyor olabilirsiniz. Ön yargılardan çıkmanız gerekiyor. Bu kişiye karşı çok ön yargılı davranıyorsanız bir daha düşünün. Şu ön yargılarınızdan kurtulmayı deneyin. E, sağlıklı düşünemiyorsunuz şu anda. Yani zihinsel sınırlamalarınız, ön yargılarınız var. Belki güven sorunlarınız oluştu. Ama sağlıklı düşünme sıkıntısı var burada. Yanlış algılamayın sonra her şey çok istisna, binlerce kişinin içinde bir kişi çıkıyor. Yani şeye yormayın sonra. Ama bir kendinizi ölçün tartın arkadaşlar. Bir şeyleri yanlış görüyorsunuz. Bir sorunu çözümsüz görüyorsunuz. Halbuki çözümü çok kolay. Ne diyelim? Hayırlısı olsun. Bir sonraki açılımda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın.